Selin. Selin. Selin.
Anne.
Selin.
Anne.
Gel Selin. Gel.
Anneciğim. Anne dur. Anne gitme, bekle.
Gel Selin. Selin.
Anne gitme.
Selin. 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 Ali. Ali.
Hı.
Selin yok.
Ne demek yok?
Bilmiyorum, pencere de açık.
Penceresi mi açık?
Nerede biliyor musun?
Ne oldu ya?
Savaş, Selin yok.
Ne demek Selin yok ya?
Telefonu da burada bırakmış.
Ne oluyor ya? Ablama bir şey mi oldu?
Yok Pericim, bir şey olmadı. Ablan gitmiş. Yok.
Ne demek yok?
Biz de onu anlamaya çalışıyoruz işte, yok.
Selin!
Ne yapıyorsun Selin ya?
Tamam hadi. Hadi, hadi çıkıp arayalım hadi.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Hadi ayrılıp arayalım.
Tamam. Nazlı sen Savaş'la git, ben Peri'yi alıyorum. Hadi.
Abla!
Selin! Selin! Peri gel. Peri? Ağlama. Bak. İnan bana ben de korkuyorum. Ama güçlü olmamız lazım.
Sevdiğim herkes yok oluyor.
E bulacağız ablanı.
Bulursak ne olacak? Sanki senin ablam değil o başka biri.
Düzelecek. Yemin ederim sana. Bak bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım, tamam mı?
Peki ya annem? Anneme bir şey yapamazsın ki.
Doğru yapamayız. Ama bekleyeceğiz. Bak bana. Sen yalnız değilsin, tamam mı? Bunu aklından çıkarma.
Ablam iyi ki seninle evlenmiş.
Evli kalmamızı istiyorsan kaçmasına izin vermeyelim ha? Hadi gel.
Selin!
Selin!
Ya Selin neredesin ya? Nereye gider bu kız sabah sabah?
Ya sen keşke evde kalsaydın bak. Gelmiştir belki.
Savaş saçma sapan konuşma. Evde kalsaydım da kafayı mı yeseydim?
Selin!
Savaş, bu Selin'in... Buradan geçmiş herhalde.
Naz bak şurada ileride park var. Gidip bakalım.
Koş Savaş koş. Selin! Selin!
Alo. Ali abi gelin parktayız. Aynen aynen burada bulduk. Gelin hadi.
Selin! Selin!
Nazlı.
Ne oluyor ya? İyi misin?
İyiyim ben.
Neredeydin? Gece dışarıda mı yattın? Ha? İyi misin?
Selin?
İyiyim ben, dokunma bana.
Selin ne yapıyorsun sen? Sen iyisin de biz iyi miyiz? Niye bizi sürekli tersliyorsun? Ya gece burada mısın diyorum, cevap yok. Ne yaptığın belli değil. İlaç kullanmaya başlamışsın saçma sapan.
Azarlamayı keser misin?
Selin var ya, seni azarlamaktan daha beterini yapmak lazım. Ama ne yapacağım biliyor musun? Annem gelince ben seni ona şikayet edeceğim. O bilir zaten ne yapacağını.
Beni annenle tehdit edip durma artık. Annem dönecekmiş gibi konuşma artık, ben dayanamıyorum.
Selin, olumsuz olumsuz konuşmaktan vazgeç.
Annem dönmeyecek Nazlı. Annem öldü benim. Annem öldü benim. Bakmayın bana öyle. Bunu siz de biliyorsunuz ya, annem öldü. O araba anneme çarptığında annem öldü.
Selin kes sesini ya. Annem öldü deyip durma. Ölmedi. O hastanede yatıyor ve uyanınca yine yanımıza gelecek. Duydun mu?
Nazlı uyanmayacak. Ya bunu söyleme cesaretin var diye bana kızamazsın. Ya Peri'ye de kendine de bunu yapma artık ya.
Selin annem ölmedi. Kadını ölmeden mezara koyma, yapma.
Nazlı ben günlerdir neden bu haldeyim? Neden ruh gibi geziyorum? Neden benim canımın acıları geçmiyor? Nedenini biliyor musun? Ben biliyorum. Çünkü ben annemin yasını tutuyorum. Acımı bu şekilde yaşıyorum.
Selin yanılıyorsun.
Yanılmıyorum. Yanılmadığımı sen de biliyorsun. Ya boş bir hayalin peşinden sürükleniyorsun. Bizim de seninle gelmemizi istiyorsun. Kendince evcilik oynuyorsun. Onun gibi yemekler, onun gibi kahvaltılar, onun gibi kurabiyeler. Onu bu şekilde yaşattığını düşünüyorsun.
Selin çünkü bunu birinin yapması gerekiyor. Ben de böyle davranıyorum. Böyle başa çıkabiliyorum. Duydun mu? Ya senin gibi mi yapayım? Saçma sapan ilaç mı kullanayım? Yataklara mı düşeyim? Ne yapayım? Bizi bu şekilde ayakta tutuyorum. Duydun mu? Peri'yi, seni, beni bu şekilde ayakta tutuyorum.
Bizim için ha? Bizim için. Ya bırak.
Ya yeter ya yeter yeter. Birbirinize girmekten vazgeçin artık. Sen. Benim annem ölmedi, tamam mı? Bunu aklına sok. Sen de annem gelecek gelecek demekten vazgeç. Ne olacaksa göreceğiz zaten. Ya bizim birbirimize ihtiyacımız var. Ama siz ben yokmuşum gibi davranıyorsunuz. Ya siz kendinizi düşünmekten başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. O benim de annem. Ben de üzülüyorum. Ben daha çok üzülüyorum. Ya senin kocan var. Senin de sevgilin var. Benim kimim var ya? Ben kime tutunayım?
Ya Peri.
Ya bırak ya. Böyle devam ediyorsanız hiç yanıma gelmeyin zaten.
Saçma sapan konuşarak beğendin mi yaptığını?
Bunu ben mi yaptım zannediyorsun? Ona umut verdin. Evde bir annesi varmış gibi davrandın. Acısını yaşamasına izin vermedin. Bunların hepsi senin yüzünden Naz.
Kızlar tamam yeter artık.
Sen benden uzak dur.
Niyetim o Selin.
Gün aydınlandığında rüzgar perdeleri uçuruyordu.
Mutlu son yani anneciğim.
Burada mısın sen bakalım minik fare?